Ben babamı bir daha arayacağım. Ya daha demin aradın ya. İşi var belli ki. Ama söz vermişti geleceğim diye.
E, Sinem teyze bizi almaya gelecek. Belki o zaman gelir.
Tamam tamam çalıyor. Alo baba. Hadi gösteri başlayacak.
Tamam ajan. Yetişmeye çalışacağım.
Üf, baba ya. on dakika önce de öyle demiştin.
Ya geleceğim merak etme. Ararım sonra hadi.
Baba ya.
Değerli misafirlerimiz, gösterimiz başlamak üzeredir.
Hadi başlayın.
Lütfen yerlerinizi alınız.
Uf baba ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu, bu sarı çok soğuk olmuş ya. Fonda daha siyah böyle kahverengi daha tok bir renk yapalım. Ha mesela öyle bir şey.
Tamam.
Usta bir şey diyeceğim ya. Bayağı geç oldu, sen git artık.
Ya tamam bir dur Bülent ya. Allah aşkına.
Abi en azından ikinci yere yetişirsin de.
Kanka tamam ya.
Usta evdekiler ayıp olacak diyorum ya. Bir şey demiyorum.
Tamam diyorum ben de tamam. Ya Mari bir kahve yapsana bize.
Yeşil çay yapsam strese iyi geliyor.
Allah aşkına bir kahve yap. Kahve kahve.
Anladım.
Yeşil çaymış, Çinliymiş. Kanka, oğlum beni yanında isterken ben burada sabahlamaya bayılmıyorum ya. Ama gidemem. Gidemem oğlum. Niye biliyor musun? Çünkü bu işi almak zorundayız. Eğer alamazsak benim oğlum bir daha sinemaya götürecek param olmayabilir, anladın mı? Ben bunu bir kere yaşadım moruk ya. Her şey çorap söküğü gibi geldi. Battık yani. Sen de biliyorsun, beraber battık. Ama ben bunu bir daha yaşamak istemiyorum. Çocuğuma da bir daha yaşatmak istemiyorum. Yani ben hayatımın sonuna kadar çoluğumla çocuğumla istediğim zaman tatil yapabilmek için bu geceki hakkımdan feragat etmek zorundayım. Evet biliyorum oğlumu maalesef hayal kırıklığına uğratıyorum ama zorundayım. Bunu yapmak zorundayım Bülent, anladın mı? O yüzden bir de sen üstüme gelme kanka ya.
Haklısın abi.
Ulan daha buranın kirasını bile borçla ödüyoruz be.
Oğlum ne biçim gösteriydi? Çocuklar nasıl uçuyordu?
Onda ne var? Bir yedi ip bağlasalar da ben de uçarım.
Babam niye gelmedi?
Boş ver ya, işi çıkmıştır kesin.
Sinem teyze bizi otoparkta bekliyordur. Hadi gidelim. Anne keşke sen de gelseydin. Çok harika gösteriydi.
Çok isterdim bir tanem, eminim öyledir ama trafikte kaldım, ne yapayım? Anca gelebildim seni almaya.
Babam onu bile yapamadı.
Yürü hadi, hadi.
Nasıl geçti ajan?
İyi.
Bak sana ne getirdim. Şş, telafi ederiz tamam mı?
Ali yeter. Ali yapma artık, yeter, tamam, uyandıracaksın çocuğu.
Ajan. Getirdiğim D V D'lerin içinden seç. Beraber seyredelim. Benim bu sunumdan sonra işim bitiyor, rahatlayacağım. Tamam mı? Hadi ben kaçtım.
Baba, biz fakir miyiz?
Hı. Nereden çıktı lan?
Baba, bizim çok mu borcumuz var?
Yani var biraz borcumuz da o kadar çok değil. Niye?
Öyleyse niye o kadar çok çalışıyorsun?
Ya çok çalışmıyorum ajan. İşimin gerektirdiği kadar çalışıyorum.
Dedem zengin değil mi? Zengin.
Deden zengin ama ben değilim. Yani çalışmak zorundayım. Ajan, sen erkek adam ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Gel anlatayım ne demek.
Şimdi bak, diyelim sen bir kızı seviyorsun.
Halbuki gibi mi?
Yani tamam, e, diyelim Aybike olsun.
Tamam.
Tamam. Ee, onunla evlendin.
Daha çok var ama.
Oğlum mesela diyorum yani, lafın gelişi diyelim ki. Diyelim ki evlendin. E, çoluğun çocuğun oldu. E ne yapacaksın? E bunun kirası var. Aileye bakması var, karnını doyurması var. Ne yapacaksın o zaman? Gelip benden borç mu isteyeceksin, para mı isteyeceksin? Yakışır mı erkek adama? Erkek adam dediğin kendi işini kendi görür. Bir erkek kendi parasını kendi kazanır, çoluğuna çocuğuna bakarsa, karısına bakarsa o zaman kendini baba koca gibi hisseder. Anladın?
Yani erkek olduğunu anlaman için para kazanman lazım. Para kazanmak için de çalışman lazım, öyle mi?
Yani düz mantık bakarsan öyle tabii. Ama büyüyünce daha iyi anlayacaksın bunları, tamam?
Maç ne olacak?
Ne maçı?
Yarın babalar oğullar futbol turnuvası maçı var ya.
Merak etme, hallederiz.
Söz ver.
Söz hocam.
Gelmezsen olmaz baba ya. Arkadaşlarıma söz verdim. Ayıp olur.
Tamam hocam, söz.
Aslan babam benim be.
Hadi yat şimdi, hadi. Anladım. Tamam tamam. Merak etme.
Kiminle konuşuyorsun sen bu saatte ya?
Annemle konuşuyorum.
Ha, selam söyle.
Ha, onun da selamı var ana. Ben şey, Mari'nin yaptığı çay nasıl geldi öksürüğüne? Anladım. İyi tamam. Hadi dikkat et kendine. Hadi. Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz? Mari sadece senin eve servise geliyor zannediyordum ben. Artık çiftliğe de mi gidiyor maşallah?
Sinem, Mari'nin çiftlikte ne işi var ya?
Ne demek ne, ne işi var? Ee?
Anam şirkete geldi bugün. Kadın öksürüyordu. Kız da bir şey yaptı. Bir şey çayı ne bileyim ısırgan otu, tavşan kulağı bir şeyler karıştırıp verdi kadına, içti o da.
Annen yaşını başını almış kadın. O yaştaki kadınlara öyle koca karı ilaçları verilmez efendim. Sen söyle yarın gelsin bir kontrol edeyim ben.
Öyle mi doktor? Peki bir şey soracağım. Başınız sıkışınca alternatif tıp diyordunuz. Ne oldu?
Tıbbın alternatifi olmaz. İlacı olur, tedavisi olur.
Tamam da ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum. Nereye?
Nereye gideceğim Sinem? İşe gideceğim ya.
Kaçıncı bu bu hafta ya? Oldu olacak bir döşek at oraya, orada kal. Nedir yani sabahlara kadar?
Ya atayım orada kalayım. Nasılsa burada eve almıyorsun doktor. Allah Allah. Ya bir şey diyeceğim sana. Bak yukarıdaki adam, tamam mı? on yaşında ya. O anladı. Benim on iki yıllık karım beni anlamadı. Ya biraz rahat bırakın çalışayım. Ben sizin için çalışıyorum.
Selametle. İşmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.